Borsa, insanların şirketlerin hisselerini alıp sattığı bir yerdir. Bu hisseler bir şirkette küçük bir ortaklığı temsil eder. Büyük bir pazar yeri gibi düşünün, tüccarların anlaşmalar yapmak için toplandığı. Tıpkı bir süpermarket gibi ama market ürünleri yerine hisse senetleri bulursunuz. Bir hisse senedi aldığınızda o şirketin bir parçasına sahip olursunuz. Bu sahiplik size şirketin varlıkları ve kazançları üzerinde hak iddia etme hakkı verir. Borsa, insanların büyüyeceğine ve para kazanacağına inandıkları şirketlere yatırım yapmalarına olanak tanır. Borsa hem şirketler hem de yatırımcılar için önemlidir. Şirketler, büyüme ve operasyonlar için para toplamak amacıyla hisse senedi satarlar. Yatırımcılar temettüden veya daha sonra daha yüksek bir fiyata satarak kar elde etmek için hisse senedi satın alırlar. Basitçe söylemek gerekirse borsa, insanların şirketlere yatırım yapmak için bir araya geldiği bir yerdir. Şirketlerin büyümesine yardımcı olur ve yatırımcılara para kazanma şansı sağlar. Borsanın temellerini anlamak, bilgili bir yatırımcı olmanın ilk adımıdır. Borsa, ekonomide hayati bir rol oynar. Ekonomik sağlığın bir barometresi görevi görür. Borsa iyi gittiğinde genellikle güçlü bir ekonomiyi gösterir. Tersine düşen bir borsa ekonomik sorunlara işaret edebilir. Şirketler sermaye artırmak için borsayı kullanır. Yeni projeler için fon toplamak veya işlerini genişletmek için halka hisse senedi çıkarırlar. Bu sürece halka arz veya IPO denir. Borsa aracılığıyla toplanan fonlar, şirketlerin yenilik yapmasına, daha fazla çalışan istihdam etmesine ve ekonomik büyümeye katkıda bulunmasına yardımcı olur. Yatırımcılar ise servetlerini büyütmek için borsayı kullanırlar. Hisse senedi satın alarak paralarını çalıştırırlar. Borsa, yatırımcılara temettü ve sermaye kazançları yoluyla getiri elde etmeleri için bir platform sağlar. Bu getiriler tüketici harcamalarını artırabilir ve bu da ekonomik büyümeyi daha da tetikler. Özetle borsa ekonominin önemli bir bileşenidir. Sermaye arayan şirketleri karlı fırsatlar arayan yatırımcılarla buluşturur. Bu karşılıklı bağımlılık ekonomik kalkınmanın ve refahın sürdürülmesine yardımcı olur.
Hisse senedi alım satımı borsadaki temel faaliyettir. Yatırımcılar değerlerinin zamanla artacağını umarak hisse senedi satın alırlar. Bir hisse senedinin iyi bir fiyata ulaştığına inandıklarında kar elde etmek için satabilirler. Hisse senedi satın almak için yatırımcıların bir aracı kurum hesabına ihtiyacı vardır. Hesap açıldıktan sonra yatırımcılar hisse senedi alım satım emirleri verebilirler. Başarılı alım satım zamanlama ve araştırma gerektirir. Hisse senedi fiyatları piyasadaki arz ve talebe göre belirlenir. Bir hisse senedini satmaktan çok satın almak isteyen daha fazla insan olduğunda fiyat yükselir. Tersine bir hisse senedini satın almaktan çok satmak isteyen daha fazla insan varsa fiyat düşer. Şirket performansı ve ekonomik faktörler de rol oynar. Güçlü kazançlar fiyatı yükseltir, kötü performans düşürür. Faiz oranları ve enflasyon da hisse senedi fiyatlarını etkiler. Yatırımcı psikolojisi ve piyasa duyarlılığı da önemlidir. Bölüm 5 Borsa işlemlerinin rolü. Borsalar, hisse senetlerinin alınıp satıldığı organize piyasalardır. Şirketlerin hisselerini listelemeleri ve yatırımcıların bunları alıp satmaları için bir platform sağlarlar. Başlıca borsalar arasında New York Borsası ve Nasdaq bulunmaktadır. Borsalar şeffaflığı ve adil ticareti sağlar. Yatırımcıları korumak ve piyasa bütünlüğünü korumak için kurallar ve düzenlemeler koyarlar. Borsalar ayrıca hisse senedi fiyatları ve işlem hacimleri hakkında gerçek zamanlı bilgi sağlayarak yatırımcıların bilinçli kararlar almalarına yardımcı olur. Bir borsada listelenmek, şirketin güvenilirliğini artırabilir. Yatırımcılara şirketin belirli finansal ve düzenleyici standartları karşıladığını gösterir. Bu güvenilirlik daha fazla yatırımcı çekebilir ve hissenin likiditesini artırabilir. Borsalar ayrıca fiyat keşif sürecini kolaylaştırır. Alış ve satış emirlerini eşleştirerek piyasanın bir hisse senedinin gerçek değerini belirlemesine olanak tanırlar. Bu süreç, hisse senetlerinin gerçek piyasa değerlerini yansıtan bir fiyattan işlem görmesini sağlar.
Bölüm 6: Borsada işleme başlama adımları. Borsada işlem yapmaya başlamak birkaç adım içerir. İlk olarak potansiyel yatırımcıların hisse senedi ticareti temelleri hakkında kendilerini eğitmeleri gerekir. Hisse senetleri, temettüler ve piyasa trendleri gibi temel kavramları anlamak çok önemlidir. Ardından yatırımcılar saygın bir aracı kurum seçmelidir. Aracı kurum, yatırımcı adına alım-satım emirlerini yürüten bir aracı görevi görür. Bir aracı seçmeden önce ücretleri, hizmetleri ve işlem platformlarını karşılaştırmak önemlidir. Bir aracı kurum hesabı açtıktan sonra yatırımcıların hesaba para yatırmaları gerekir. Bu, banka hesaplarından aracı kurum hesabına para transferini içerir. Hesap finanse edildikten sonra yatırımcılar hisse senedi alım-satım emirleri vermeye başlayabilirler. Son olarak yatırımcılar bir ticaret stratejisi geliştirmelidir. Bu, finansal hedefler belirlemeyi, risk toleransını belirlemeyi ve yatırım zaman dilimlerine karar vermeyi içerir. İyi düşünülmüş bir strateji, yatırımcılara disiplinli ve bilinçli ticaret kararları almada rehberlik edebilir. Bölüm 7: Yeni başlayanlar için pratik ipuçları. Yeni başlayanlar borsa temelleri konusunda sağlam bir eğitimle başlamalıdır. Kitap okumak, çevrimiçi kurslar almak ve finans haberlerini takip etmek değerli bilgiler sağlayabilir. Bilgi, borsanın karmaşıklığını gidermede güçlü bir araçtır. Küçük başlamak ve yalnızca kaybetmeyi göze alabileceğiniz kadar yatırım yapmak esastır. Borsa tahmin edilemez olabilir ve kayıplar öğrenme sürecinin bir parçasıdır. Küçük bir yatırımla başlayarak yeni başlayanlar önemli finansal zararlar vermeden deneyim kazanabilirler. Çeşitlendirme bir diğer önemli stratejidir. Tüm paranızı tek bir hisseye yatırmak yerine farklı şirketlere ve sektörlere yayın. Bu riski azaltır ve birden fazla kaynaktan getiri elde etme şansını artırır. Son olarak duyguları kontrol altında tutmak önemlidir. Korku ve açgözlülük dürtüsel kararlara ve finansal kayıplara yol açabilir. İyi tanımlanmış bir stratejiye bağlı kalmak ve sabırlı olmak yatırımcıların uzun vadeli başarıya ulaşmalarına yardımcı olabilir.
Bölüm 8 Sonuç Önemli noktaları özetleyin. Borsa, şirketleri yatırımcılarla buluşturan ekonominin hayati bir bileşenidir. Şirketlerin sermaye artırmasına ve yatırımcıların servetlerini büyütmelerine olanak tanır. Hisse senedi ticaretinin temellerini anlamak, yatırım yapmak isteyen herkes için çok önemlidir. Hisse senedi fiyatları arz ve talep, şirket performansı ve ekonomik faktörlerden etkilenir. Borsalar, piyasa bütünlüğünün korunmasında ve fiyat keşif sürecinin kolaylaştırılmasında hayati bir rol oynar. Yeni başlayanlar için küçük başlamak, çeşitlendirmek ve duyguları kontrol altında tutmak başarılı yatırımın anahtarıdır. Kendinizi eğitmek ve sağlam bir ticaret stratejisi geliştirmek, bilinçli kararlara ve finansal başarıya yol açabilir. Borsa büyüme fırsatları sunar ancak sabır, disiplin ve sürekli öğrenme gerektirir. Bölüm 9 Daha fazla öğrenme için ek kaynaklar. Borsayı daha derinlemesine incelemek isteyenler için çok sayıda kaynak mevcuttur. Benjamin Graham'ın Akıllı Yatırımcı gibi kitapları değer yatırımına dair zamansız bilgiler sunar. Coursera ve Udemy gibi platformlardan çevrimiçi kurslar, yapılandırılmış öğrenme deneyimleri sağlar. CNBC ve Bloomberg gibi finans haber web siteleri, piyasa trendleri ve ekonomik göstergeler hakkında güncel bilgiler sunar. Yatırım forumlarına ve topluluklarına katılmak, deneyimli yatırımcılardan değerli bakış açıları ve ipuçları sağlayabilir. Finans uzmanları tarafından düzenlenen podcastler ve web seminerleri hareket halindeyken yatırım hakkında bilgi edinmenin ilgi çekici bir yolu olabilir. Bu kaynaklardan yararlanarak hevesli yatırımcılar borsada sağlam bir bilgi temeli ve güven oluşturabilirler.